Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım haftaya şahane bir giriş yapmışsınızdır. Güzel bir başlangıç olmuştur. Ve artık memleketimize bahar geldiğine göre, değil mi? Artık hayat bundan sonra hızlanıyor sevgili dostlarım. Peki bu videoyu böyle açmak istedim. Çünkü neden? Çünkü hakikaten iki konuyu birbirine <laughs> bağlamış oldum ama bu hafta çok enteresan bir hafta. Tam böyle bir önümüzdeki hafta güneş tutulmamız var. İnanılmaz bir tutulma. Büyük Amerikan tutulması olarak literatüre geçen bir tutulma geçti bile. Dolayısıyla sadece Amerika için değil tabii ki bütün dünya için çok önemli bir tutulma olacak ama tutulmanın öncesinde şu hafta boyunca o kadar önemli enerjiler var ki gökyüzünde. Merkür Retrosu başladı. Bugün itibariyle başladı ve genelde bir gezegen retro yaptığında biz daha ziyade yavaşlarız. Ama bu sefer yavaşlamaktan e, çok uzak olacağız. Tam aksine çok hızlanacağız. Olaylar çok hızlanacak. Yani e, sanki gezegenimiz daha bir hızlı dönecekmiş gibi hissedeceğiz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız bu hafta. Hatta bu ay boyunca bu arada <clears throat> Nisan ayının geneli için bunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Ona göre hazırlıklı olun. Yapılması gereken e, projeler, işler vesaire ona göre organize olmakta fayda var. dört dört kapısı açılıyor e, dört Nisan'da Perşembe günü. Şimdi kapılarla alakalı zaten öyle videolar yapmadığımı biliyorsunuz ama bazı önemli kapılar olduğunda o e, enerjiyi ben de hissettiğim vakit eğer e, orada özellikle böyle ufak yorumlar yapıyorum sizin için. Şimdi önemli e, enerjiye sahip bir kapı açılacak aslında. Harekete geçmek, adımlar atmak, cesur olmak, tam böyle ateş enerjisini barındıran kendi içinde. Hem toprak enerjisi var bu arada dört sayısında hem ateş enerjisi. Kurallar koymak, kurallara göre düzen oluşturmak, bir yapı inşaat etmekle alakalı bir ay yaşıyor olacağız. Böyle bir kapı var önümüzde, böyle bir portal açılıyor. Dolayısıyla bu enerjiyi çok yoğun hissedeceğiz. Bu hafta bilhassa hissedeceğiz. Tam iki tutulmanın arasındayız. Geçen hafta çünkü ay tutulmamız vardı. Önümüzdeki hafta güneş tutulması var. Tam böyle iki tutulmanın ortasında dört dört portalının enerjisini çok yoğun hissedeceğiz. Ama Nisan ayı boyunca bu enerji devam ediyor olacak. Ve gerçekten Nisan ayı çok büyük kararların, çok büyük böyle adımların, başlangıçların ayı olacak gibi düşünebiliriz. Bu sırada böyle bir enerji varken gökyüzünde uyum sağlayabilecek miyiz? O hıza yetişebilecek miyiz? O enerjiye nasıl diyeyim yeterince hazır hissediyor muyuz acaba kendi içimizde?
Daha ileriye gitmek için, o adımlar atmak için, o kararları almak için hazır hissediyor muyuz? İşte bütün bunlar önemli sorular olacak. Tabii ki herkesin bireysel hayatında bunun tezahürü farklı olur. Herkesin iradesine göre ve seçimine göre tezahürü olacaktır mutlaka. Ama genel tema hız, ilerleme, yenilikler, önemli kararlar, dönüm noktaları. Bunlar diyebiliriz aslında bu anlamda. Bu hafta geneli için bir iki şey daha söylemek istiyorum. Şimdi gökyüzünde önemli kavuşumlar olacak. Mesela Venüs-Neptün kavuşumu olacak. Bunu yarın akşam daha detaylı konuşuyor olacağız. Çünkü tam kavuşum çarşamba günü meydana gelecek ama tabii ki salı gününden itibaren enerji çalışıyor mu? Çalışıyor dostlarım. Spiritüel anlamında, ruhsal anlamda çok güçlü bir enerji bu. Yaratıcılığı çok yükselten ama dikkat edilmesi gereken bazı noktaları var tabii ki. Birazcık böyle e, gerçeklikten kopmayla alakalı e, gölgesini de çalıştırabilir. Böyle dağılmayla alakalı, çözülmeyle alakalı. E, Dolayısıyla buralara dikkat etmek de gerekiyor ama daha ziyade ben burayı çok olumlu ve çok güçlü görüyorum. E, Maneviyatı yükseltecek, e, kalbimizdeki inancını güçlendirecek, öyle söyleyeyim. E, ayrıca da yaratıcılığımızı inanılmaz e, yükseltecek bir etki var gökyüzünde. Bunu yarın akşam daha detaylı konuşuyor olacağız. Bunun dışında Cuma günü Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu e, meydana gelecek ki bu da çok önemli ve çok güzel bir etki aslında. E, Kuzey Ay düğümü geleceğimizle alakalı aslında kadersel anlamda ay düğümleri bizim hani nereden ve nereye doğru ilerlememiz gereken iki e, yönü gösteren iki noktadır aslında. E, rehberlik yapar bize kuzey düğüm, zira bizim tekamül yolculuğumuzun işte nereye doğru ilerlememiz gerektiğini vesaire bilgilerini kendi içinde barındırıyor. Dolayısıyla burada güneşin kuzey düğümle kavuşuyor olması hem bireysel hayatlarımızda gerçekten geleceğimizle alakalı, kadersel ilerlemeyle alakalı bir enerji çalışacak. Hem kolektifte de bunun tezahürünü göreceğiz sevgili dostlarım. Özellikle e, önemli liderlerin e, kararları, demeçleri, e, atacağı adımları, bütün bunları izliyor olacağız. Özellikle Perşembe ve Cuma. Aslında buradan bile anlaşılıyor değil mi? Ne kadar önemli bir haftaya giriş yaptık. E, ne kadar güçlü bir enerji var gökyüzünde, buradan anlaşılıyor. Ama biz hadi gelin çok genel konuşmayalım. Evet, haftanın başında hep böyle haftanın geneliyle ilgili size genel bilgileri veriyorum. Hangi günler biraz daha yumuşak, hangi günler daha sert enerjiler var. Daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu hafta geneliyle de şunu söyleyebilirim. E, şu gün iyi, şu gün biraz zor diyemeyeceğim. Çünkü her gün Çok güzel fırsatlar barındırıyor ve aynı zamanda ama dikkat edilmesi gereken enerjiler de barındırıyor. Dolayısıyla hafta genelinde bu günlük videolarda sizin onun bilgisini anlatıyor olacağım. Her zaman yaptığım gibi ama aklınızda bulunsun. Böyle her gün hem iyi şeyler var hem biraz zor şeyler var. Bilginiz olsun. Hadi gelin başlayalım o zaman. iki Nisan Salı günüyle başlıyoruz. Yarını anlatmaya başlıyorum. Merkür Retrosu'ndan başlamam gerekiyor tabii ki. Merkür duran pozisyonda Salı günü boyunca. Dolayısıyla evet, retroya artık başlamış durumda. E, tam geri hareketine çarşamba günü başlıyor ama zaten Merkür duran pozisyondayken retrodan bile beter konumda oluyor. Çünkü çok bizi zorluyor. Bunu e, birçok anlamda görebiliriz. Birçok alanda, sosyal medyada, işte mesela bugün e, Instagram'da böyle şeyler yaşanmış, işte e, yorumlar gidememiş, bir şeyler olmuş, bir takım arızalar olmuş. Sonra güncelleme yapılmış, düzeltilmiş. Bunun gibi örnekler çok aslında olur Merkür Retrosu'nda ama özellikle duran e, pozisyondayken çok dikkat etmek lazım. Çünkü retronun böyle e, çarpı iki halini hissediyoruz genelde. E, dolayısıyla madem Merkür Retrosu başlıyor, zaten artık hani e, ezberlenmiş bilgi ama yine de söylemiş olayım tabii ki e, çeşitli arızalar yaşanabilir teknolojik cihazlarda. E, bizim işte sosyal medya şifrelerde, e, internet üzerinde alışverişlerde mesela buralarda hep dikkatli olmamız gerekiyor. E, mümkünse yedekler vesaire almamız gerekiyor. Çünkü gerçekten işte bir anda bilgisayarın e, başına bir şeyler gelebilir gibi gibi aksilikler yaşan, yaşanabilir. Bu Merkür Retrosu'nda da yaşanabilir. Kargolar kaybolabilir. İşte e, seyahat planlıyorsunuz, böyle bir anda böyle bavulunuzun başına bir şey gelebilir gibi türlü türlü aksilikler Merkür Retrosu'nda başımıza gelebiliyor. Böyle bir süreç artık resmi olarak başladı sevgili dostlarım ama e, bu herkes tarafından bilinen detayların dışında ufak bir böyle daha farklı bir e, bilgiyi aktarmak istiyorum size. Şimdi bu Merkür Retrosu öyle bizim bildiğimiz Merkür Retroların değil aslında sevgili dostlarım. Neden değil? Böyle basit bir retro dönemine girmedik. Normalde her yıl biliyorsunuz yılda üç defa Merkür Retro yapar. Dolayısıyla zaten bu yüzden herkes artık o kadar alıştı ki bu fenomene. Ama e, bu sefer bu retro gerçekten farklı. Neden? Çünkü tutulma enerjisiyle de birlikte çalışacağı için çok güçlü etkileri var. Aynı zamanda bakın kuzey düğümle kavuşum yap- e, yapacak. İleri hareketindeyken yaptığı, geri hareketinde yapacak. Bir daha ileriye giderken yapacak. Tekrar üç defa kavuşum söz konusu. İlkini yaşadık. Şimdi Şöyle bir durum var. Şimdi tabii tutulmayla birlikte çalışacağı için bu enerji geri geri gelirken de tutulma derecesini yeniden tetikliyor olacak. Aslında bu Merkür Retrosu normalde üç haftalık bir periyot olmasına rağmen maalesef önümüzdeki en az altı ayı etkiliyor olacak. Yani retro bittikten sonra bile alt planda o enerji kendini böyle çalıştırmaya devam edecek. Dolayısıyla çok dikkatli olmamız lazım. Özellikle bakın Merkür zihin dünyamızı anlattığı için bizim düşüncelerimizi, e, iletişim şeklimizi ve en önemlisi karar verme mekanizmamızı anlatıyor. Neden bunun altını çiziyorum? Çünkü bakın bu dönemde bu Merkür Retrosu'nda alacağımız kararların sonuçlarını biz böyle kısa vadeli yaşamayacağız. Çok uzun vadede bize zarar verebilecek olan böyle o, o potansiyeli taşıyan e, kararlar alabiliriz. Tutulma enerjisiyle birlikte çalışıyor bu retro. Unutmamak lazım bunu. Özellikle bakın Koç terazi aksı çalışacak ve Merkür orada Koç tarafında. Dolayısıyla çok fokur fokur bir enerji. Çok keskin, çok böyle patlamaya hazır bir enerjiden bahsediyoruz. Şimdi Merkür Koç burcundayken aslında hiç de fena bir Merkür değil. Çok hızlı düşünceleri anlatır ama retro olduğunu unutmayalım orada. Dolayısıyla bakın bu e, gölgesini çalıştıracak olursa eğer e, buraya dikkat etmek lazım. Şu olabilir, çok hızlı düşünüp çok dürtüsel kararlar alabiliriz ve bu kararlar bize öyle böyle değil, yani gerçekten ufak tefek değil, böyle uzun vadede bizim e, hayatımızı hatta kadersel anlamda, çünkü kuzey düğümde var işin içinde, kadersel anlamda e, bizi e, çok etkileyecek e, kararlardan bahsedebiliriz burada. O yüzden e, siz hani ne yaparsanız yapın, benim size tavsiyem şu olacak, en iyi tavsiyem bu olabilir bence burada. Acele etmeyin. Acele etmeyin derken bu arada şunu kastetmiyorum. Hani biraz o işi bekletin, hemen karar vermeyin aslında demiyorum. Çünkü şu anda enerji çok hızlı akıyor. Biz de hızlı olmak zorundayız. O yüzden bu anlamda hızlı olun. Aslında kararlı olun. Ee, burada uyum sağlamak gerekiyor enerjiyle, hani gökyüzündeki o enerjiyle. Fakat e, hızlı kararlar alırken emin olmak için tekrar bir üzerinden geçin. Yani bunun için de zaman ayırın mutlaka. Bunu da planın içine e, dahil edin mutlaka. E, bir karar alırken hemen o anlık dürtüyle değil de Biraz üzerinden geçmek, belki birinden tavsiye alarak vesaire, artık o yöntem size kalmış ama bir şeyden emin olarak ancak harekete geçmek lazım. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum bu retro ile alakalı. Ve bu videoyu artık çok uzatmamak adına, uzun oldu şimdiden. E, Merkür'ü nasılsa daha konuşuyor olacağız. üç hafta boyunca bol bol konuşuyor olacağız. E, gelin bir salı gününe şöyle bir bakalım. Ay acaba hangi açılar yapıyor? Ayın güneşle e, karesi olacak sabah saatlerde, fakat aynı zamanda Satürn'e güzel destekleyici açısı olacak. Nasıl bir sabah bekliyor bizi? İki enerji, iki farklı enerji aynı anda var. Bir taraftan bazı engellerle karşılaşma ihtimallerimiz olabilir. Çok o planladığımız işlerin tam olarak istediğimiz gibi gitmediğini görebiliriz. Diğer taraftan da sabah saatlerde attığımız adımlarda, özellikle o yeni başlangıçlarda, burada çok böyle sağlam bir zemin oluşturma şansımız olabilir. Burası güzel, böyle sağlamlık veren bir enerji çalışıyor olacak. Somut bir sonuç almamız mümkün olabilir. Öğlen saatlerde ise Ayın Jüpiter'le üçgeniyle birlikte gerçekten çok güzel fırsatlar yak- yakalayabilirsiniz. Hem parasal anlamda, her konuda aslında, ama özellikle Jüpiter orada e, Boğa burcundan çok güzel böyle göz kırpıyor. E, dolayısıyla bazı fırsatlar yakalanabilir. E, bu anlamda şifayla bağlantılı da güzel enerjiler var. Öğlen saatleri e, güzel görünüyor açıkçası. Akşama geldiğimizde dikkat etmemiz gereken bir enerji var. Ayın Şiron'la bir karesi var ama diğer taraftan da Uranüs'le yine güzel üçgeni var. Şimdi bu ne demek? Uranüs üçgeni zaten hoş, güzel sürprizleri anlatır. Uranüs sürprizler gezegeni biliyorsunuz. Beklenmeyeni bekle gezegeni ama üçgen açıda olduğunda bu sefer tabii ki bizi şaşırtan e, bazı gelişmeler olabilir ama bizi iyi taraftan şaşırtan ya da hiç beklemediğimiz işte bir sürpriz gibi kendini gösterebilir. E, fakat Ayın Şiron'la olan karesi biraz işte canımızı sıkabilir. Akşam saatlerde hem sağlık açısından zorlayıcı enerji çalışabilir, hem de psikolojik anlamda, duygusal anlamda zorlanabileceğimiz saatleri anlatıyor sanki. Biraz çatışmalı bir enerjiyi de anlatıyor. Bir taraftan yani hasar alabileceğimiz, psikolojik anlamda travma alabileceğimiz saatleri gösteriyor gibi geldi bana açıkçası. Biraz dikkatli olmak lazım. Hassasiyet var Şiron'un olduğu yerde ve ay duygularımızı da anlattığı için burada birazcık Belki o hani Merkür'ün de o retro enerjisi artık çalıştığına göre belki de geçmişle bağlantılı bir takım böyle duygusal konular ya da bilinçaltımızla alakalı bazı konuların böyle açığa çıkması ve e, bu anlamda bir, bir, bir tık bizi zorlanması söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Numeroloji kısmını unuttum söylemeye. En başta işte Merkür Retro böyle bir şey. Normalde numerolojiden giriş yaparak astrolojiyle devam ediyorum ama bir anda atlamış oldum. iki dört iki bin yirmi dört beş sayısıyla karşımıza çıkıyor ee, Salı gününün tarihi. beş sayısı keyifli bir sayı aslında. Böyle yeni keşiflerle alakalı yeni bilgiler arayışında olabiliriz. Yeni şeyler öğrenmek isteyebiliriz. Kişisel gelişimle çok bağlantılı bir sayı mesela. Orada işte gerçekten hani bireysel hayatlarımızda daha böyle ileriye adımlar atmak için neler yapabilirim? Böyle bir yolculuğa çıkmak için neye ihtiyacım var gibi gibi araştırmalar yapabilirsiniz mesela gün içerisinde sevgili dostlarım. Evet, iki Nisan Salı gününü konuştuk. E, fena bir gün değil ama gördüğünüz gibi dikkat edilmesi gereken bazı konular da var. Peki siz de diyorsanız eğer ben bugünün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman neler yapmanız gerekiyor? Theta Healing yöntemiyle paylaştığım his yüklemeleri var. Nerede? Hemen bu videodan sonra yeni başka bir post paylaşacağım. Instagram'da her gün yaptığım gibi. İşte o postta yazan his yüklemelerini e, siz de istiyorsanız eğer yorumlarda evet yazmanız yeterli. Oradaki his yüklemeler size de yüklenmiş olacak sevgili dostlarım. Umarım bu salı günü çok güzel, çok verimli bir gün olur hepiniz için. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.